Ezber Bozan Akademi izleyeceğiniz programı sunar.
Ezber Bozan TV'den herkese merhabalar. Bugün çok farklı konuları bir arada konuşacağız. Türk mitolojisinden gireceğiz. Sudan bahsedeceğiz. Suyun kutsallığından ve öneminden bahsedeceğiz. Ve son zamanlarda teknolojinin bizi götürdüğü o akıl almaz noktayı biraz deşeceğiz. Zeynep Dündar'la Relife Akademi'nin kurucusu, aile danışmanı ve bir aile danışmanı olarak şu son günlerde Sofya'yı izlemiştir. Acaba şunu soracağız, ailemize bebek robotlar mı giriyor diye soracağız. Hoş geldin Zeynep.
Merhabalar. Yani tabii şimdi Sofya ile yapılmış olan televizyon şovu hepimizi biraz daha robotun o insansı yapısıyla yüzleşmeye zorladı ve düşünmek zorunda kaldık. Bir robot kendi kendine karar verebilir mi? Ve eğer karar verirse üremeye de karar verebilir mi?
Ne oluyor?
Üreyebilir mi?
Bebek robotlar mı geliyor Zeynep?
Evet. Şimdi son yıllarda bildiğimiz üzere zaten yapay döllenme çok konuşulan, hatta laboratuvar ortamında yapay bebeklerin yapıldığı, Çin tarafından bunların üretildiği şu anda haberler kanalıyla bize intikal etti. Henüz oradan evlat edinme ve evet ben bu şekilde çocuk edindim diyen olmasa da orada bir bebek üretimi olduğunu biz haberler kanalıyla biliyoruz. Dediğin soruda çok haklısın. Yani çok iyi bir noktadasın gerçekten. Çünkü diyorsun ki madem ki robot teknolojisi bu kadar üredi, bebek sahibi olmak isteyenler için bir alternatif olabilir mi? Ya da bebek sahibi olmak isteyenler bunu tercih eder mi? Edebilir tabii. Ancak asla robot bir bebek gerçek bebeğin yerini tutmaz. Neden tutmaz? Yani evet, değil mi?
Neden olmaz?
Bunu konuşalım. Şimdi çünkü belki nüfusun çok büyük bir kısmı der ki herhalde olmaz. Bir kısmı der ki neden olmasın? Bir düşünsek mi? Yani ne de olsa mesela şimdi evlerde birçoğumuzda şu yuvarlak yerleri süpüren elektrik süpürgeleri var. Çok da işe yarıyor. Ona bir yardımcı bakıyoruz.
Evet.
Yani bir bebekte olmaz mı? Şimdi olmamasını ben çok kadim Türk bilgilerinden anlatmak istiyorum. Hatta öylesine kadim ve o kadar hakikaten benim için büyüleyici ki kozmogoniden biraz bahsedeceğim. Yani yaratılışın başından, müsaadenle oradan alırsak konuyu, neden bugün robot bir çocuğun bizi memnun edemeyeceğini, robot bebek üretilebilir ama gerçek bebek yerini tutmaz. Bunu bu şekilde kanıtlamış olabiliriz belki de. Anlatıldığı kadarıyla başlangıçta kaos vardı. Fakat kaostan ne zaman ürediğini, ne zaman yaratıldığını anlayamadığımız, ezeli diyebileceğimiz bir şekilde bir sonsuzluk denizi su oluştu. Su.
Bu kozmozdaki su, daha sonra hangi kültüre giderseniz gidin, Türklerde de başta olmak üzere, yaratımda hep ilham verici ve aslında yaratımın ana malzemesi oldu su. Ve bugün de bakarsan bir ananın rahminde bir bebek anasının içindeki suyla, o plasentanın içindeki suyla var olabiliyor. Yani ham madde su. Dolayısıyla şimdi bir oluşturulmuş robot bebekte o su olamadığına göre o bebek nasıl gerçek bebek olsun? Bir başka açıdan daha suyla beraber bir şey daha var. Çok enteresan. Türk mitolojisinin derinlerine girdiğimiz zaman bebekleri leylekler getirir cümlesinin aslında bizimle de ilişkili olduğunu anlıyoruz. Nasıl biliyor musun?
Nasıl yani?
Şimdi efendim mitolojiye göre, bu arada mitoloji derken şunu da söylemeyi çok isterim. Bilindiği üzere çok fazla Türk topluluğu vardır. Altaylar, Yakutlar başta olmak üzere bugün Sibirya'dan bize ulaşmış Verbinski ve Rudloff'un çevirileriyle ya da derlemeleriyle üzerine Yaşar Çoruhlu'nun, Bahattin Ögel'in günümüze taşımış olduğu pek çok mitolojik hikaye var. Dolayısıyla hikayeler arasında ufak tefek değişiklikler olabilir. Ancak özde bir konuyu net bir şekilde anlatırlar. Şimdi bebek yapımıyla ilgili Türk mitolojisi şunu anlatır. Bir hayat ağacı vardır. Hayat ağacının üzerinde yukarıda gökte bir yerlerde süt gölünde yaşayan bir Umayana vardır. Umayana rahimdeki bebeklerin ve rahimden doğmuş olan yavruların koruyucusudur. Aynı zamanda da aslında bebeğe ruhu gönderendir. Ve şöyle yapar. O süt gölünden bir kepçe ruh alır. Onu Toyon adındaki görevli kuşa verir. Bu kuşu biz aslında hayat ağacının üzerindeki o çift kanatlı, çift başlı kartal olarak biliriz. Selçuklu mimarisinde çok kullanılan çift başlı kartal aslında bu manada bu hikaye içerisinde bu kuşun ismi Toğrol'dur. Toğrol kuşu Umay'dan ruhu alır, süt gölünden alınmış olan ruhu getirir, ananın rahmindeki bebeğe koyar. O zaman o bebek canlanır. Bu da bizim bugün bilimsel olarak açıkladığımız, evet hamilelik gerçekleşir ama ruh sonradan gelir. Üçüncü haftadan itibaren bebek canlıdır tarzındaki söylemlerimizin aslında mitolojik manadaki anlatımı. Şimdi bütün bunlar madem ki sembol dilinde böyle anlatılıyor, o zaman ben sana soruyorum şimdi. Nasıl olsun da robot bir bebeğe Umay'dan gelen ruh gelsin? Nasıl olsun da robot bir bebek o kozmogonik, o kadim bilgilerin içinde bulunduğu sudan geçsin gelsin de buraya doğsun ve bir insan olabilsin. Bir insanı insan eden şey işte bunca büyülü ortamın oluşmuş olması.
Su ezelden beri var o zaman, değil mi?
Öyle anlaşılıyor.
Yine Türk mitolojisinden bir örnek vermek istiyorum. Burada denir ki Kayrahan bir kuğu şeklinde sonsuzluğun içinde uçar dururdu. Ve bir gün yoruldu. Yorulduğu zaman altındaki sonsuzluk denizinden, yani orada o deniz varmış, o su varmış zaten. Oradan bir taş oluşturdu. Kaya. Ve o kayanın üzerine oturdu. İşte o kayanın zaman olduğu söylenir ve bunun Kayrahan tarafından yaratıldığı, yani zamanın yaratımı bu manada anlatılıyor. Fakat suyu Kayrahan yarattı denmiyor. Su zaten oradaydı. Ve sonra o kayanın üzerinde oturur, yorulmuştur. Aşağıya bakar. Der ki bir dünya yaratayım ne boyda, bir soy yaratayım ne soyda. Ve o sırada o sonsuzluk denizinde zaten yaşayan, onun da ne zaman yaratıldığı belli olmayan Akene çıkar, sonsuzluk denizinden yukarı çıkar ve Kayrahan'a seslenir. Der ki öyle söyleme, de ki oldum de olsun. Ve böylelikle sözün büyüsü aslında sözün düşünce gücünden daha da önemli olduğu da ortaya çıkarken sözün ne kadar güçlü olduğunu söyleyen de suyun içinden çıkan o bilgi Akene'dir. Ve bunların ne zaman yaratıldığı ne bizim mitolojimizde ne de diğer kültürlerin mitolojisinde tam olarak ifade edilmez, su hep vardır.
Evet. Kolektif bilincin paylaşımında suyun rolü nedir? Nasıl anlatırız bunu?
Hakan, bu düşündüğümüzün çok daha ötesinde bir noktada olabilir. Çünkü su hem ezelden gelmiş, hem içinde bilgiyi barındıran, hem de şekillendirilen bir unsur ve biz bugün banyo yaparken, abdest alırken, dişimizi fırçalarken sürekli bu suyla muhatap oluyoruz. Bu su birbirimize bilgiyi taşıyor olabilir. Ta ezelden gelen bilgiyi taşıyor olabilir. Ve yine söylüyorum, zaten şekillenir. Zaten bir insan vücudunun aşağı yukarı %70'inin sudan oluştuğunu artık hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla biz aslında kolektif bilinçaltı dediğimiz o evrenin ve alemin bilgisini suyla kendi bünyemize alıyor ve kendi bünyemizden de dağıtıyor olabiliriz. O yüzden suyu da şekillendirmek çok mümkün. Suyu bilinçli bir şekilde içeri almak da çok mümkün. Düşünerek, konuşarak al suyu. Mesela otur sakince de ki ben bugün şu konudaki bilginin benim hücrelerimde açık olmasına niyet ederek bu suyu içiyorum da yavaş yavaş su sana onları açsın. Bunların hepsi mümkün olabilir. Denemek, belki de denemekle kalmayıp hayatımıza bunları bayağı entegre etmek gerekiyor.
Şimdi Robot Sofya'yı herkes konuşuyor dünyada. Artık onun bebekleri mi olacak, ne olacak bilmiyoruz. Hani bir yere doğru gidiyor dünyada. Biz Türk mitolojisine göre bakmaya çalıştık aslında Robot Sofya'ya biraz. Peki Türk mitolojisine göre doğum nasıl olur diye sorayım sana Zeynep.
Doğum büyüleyici bir şekilde oluyor. Çünkü doğum olabilmesi için o mucizevi birleşmenin gerçekleşmesinden bahsediliyor ve aslında kozmos dediğimiz yapı da doğumu anlatıyor. Bu benim için çok büyüleyici. Şöyle gerçeklikler var. Gerçeklikten kastım şu. Her ne kadar mitoloji bizim atalarımızın görmüş olduğu ortak hayaller, anlamlandırma çabalarıysa da o çabalarla beraber atalardan bugüne doğru gelen gelenekler oluşmuş. İşte bunlardan bir tanesi mesela doğum. Doğumda bir bebek doğduğunda bildiğiniz gibi eşi dediğimiz plasentasıyla beraber doğar. Bazı kültürlere göre, Türk kültürü içerisinde bebek doğdu, sesi çıkmıyor, mor, ölü mü canlı mı belli değil. Hemen o eşi denilen plasenta soğuk suyun içine konuluyor, yoğruluyor ve bu hareket üzerine gerçekten doğmuş olan bebek canlanıyor. Ağlamaya başlıyor, harekete geçiyor. O kozmik aktarım aslında burada defaten ve defaten kendini sürdürüyor. Yine doğum, yine Türk mitolojisi tarafından baktığımızda bize gelen hikayelerde şöyledir. Yaradan'ın kutuyla, yani Yaradan'ın ışığıyla, nuruyla, onun onurlandırmasıyla, onun hediyesiyle. Dolayısıyla bunları hak eden kişiye rahmin içine bebek bırakılır. İşte Umay Ana'nın Toğrul'la gönderdiği o bebek oraya bırakılır. Dolayısıyla zaten çok kutsal olarak anlatılıyor. Hatta o yüzden bebeği olmayan aileler duygusal sorunlar yaşarken bir yandan da biz ne yaptık da Yaradan'ın kutundan, onun bizi onurlandırmasından, şereflendirmesinden, hediyelendirmesinden mahrum kaldık acaba diye düşünürler. Ve kansız adaklar adarlar, dualar ederler, nehir kenarına giderler. Bir gece nehir kenarında yatar uyurlar hikayeye göre. Ve sabah uyandığında kadın orada uyumak ve uyanmak suretiyle bir bakıma ölmüş, dirilmiş, bir bakıma o gece kut almaya hak kazanmıştır. Ya da daha da eskisinde kurumuş çaylara su taşıyıp çayı sulandırır ki kadın kendi rahmi sulansın, can bulsun ve orada gerçekten o da yeni bir cana ev sahipliği edebilsin diye. Bütün bunlar Türk mitolojisinde aslında anlatılan ve yine geleneksel olarak her ne kadar bugün artık bugüne gelmese de bir son 50 yıla 100 yıla kadar evet gelmiş olan ritüellerdir.
Kullanılan ritüeller.
Doğru.
Enteresan. Şimdi mitoloji konuşmaya devam ediyoruz. Ve ben belki konumuzla pek ilgili değil ama deniz kızlarını sormak istiyorum sana.
Çok.
Yani deniz kızları birer mitolojik karakter midir? Çünkü biz bunu geçtiğimiz hafta İskenderiye Kütüphanesi'nde işledik deniz kızları.
Evet. Evet, o programınızı da izledim, çok güzel.
Teşekkür ederim.
İskenderiye Kütüphanesi'nin yayınlarını ben özellikle çok seyredip çok da tavsiye ediyorum.
İyi konuşmak isteyen, iyi yazmak isteyen herkes için İskenderiye Kütüphanesi'nin yayınlarının ayrı bir kaynakça olduğunu düşünüyorum. Çünkü orada öylesine zihinsel pencere açılıyor ki insan onları dinlediğinde ben bu konu üzerine nasıl fikir üretebilirim, nasıl yazabilirim, nasıl konuşabilirim üzerine pratikler yapabiliyor. O yüzden benim aslında kaynakçalarımdan çok teşekkürler. Çok kıymetli, insanlığa kıymetli olan bir hizmet.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi orada da
İnşallah herkese faydası olsun.
inşallah. Orada da bahsettiğiniz Deniz Kızı programı gayet yerinde. Ben oradan bir yere daha taşıyacağım. Efendim, Türk mitolojisine göre iyeler vardır. İyelik kavramı. Aslında biraz böyle mitolojinin ana iskeletini oluşturmamız gerekirse yukarıda evet tek bir yaratıcı olduğu zaten Türk inancının daima başlangıcındadır. Türk inancında daima tek bir yaradan vardır. Adı konulmamış olabilir, adı farklı geçmiş olabilir. O gün için Allah lafzı bilinmemiş olabilir. Ancak tek bir yaratıcı olduğu mutlaktır. Bunun altında bizim anladığımız kadarıyla üstün ruhlar vardır. Ruhların altında da görevli iyeler vardır. Türk mitolojisine göre ve kültür öylesine bugün değişerek günümüze gelmiştir ki aslında biz bunları, iyeleri bugün görevli melekler olarak da biliyor olabiliriz. İşte dinin, kültürün iç içe girmesiyle değişmiş olarak. Şimdi gelelim deniz kızı meselesine. Deniz kızı da bu bağlamda baktığımızda ben biraz önce bir Akene'den bahsettim. Akene aslında deniz kızı formatının ilk başlangıcı olabilir. Fakat o sadece Türk mitolojisinde tek bir seferde görülen ve biraz önce söylediğim diyalogdaki görevini yapmıştır. Bir daha da mitolojide Akene'yi hiç görmeyiz. Buna rağmen tasviri vardır. Ve evet bildiğimiz deniz kızı formatına uygundur. Biraz daha bu tarafa doğru geldiğimizde, zamanda ilerlediğimizde iye kavramı oluşuyor. Her şeyin iyesi vardır hemen hemen. Bunlar mekanların sahipleridir. Yolların da vardır. Evlerinde vardır. Hatta küçük çocukların bazen evde birini gördüğüm dediğinde aslında özde onun bir iye olma ihtimali de vardır. Denizlerin de, Türklerde deniz kavramı değil su kavramı vardır. Göller, nehirler, denizler hepsi su diye geçer. Suyun da iyesi vardır. Suyun iyesinin de evet deniz kızı formatında olduğu bize intikal eden tasvirlerden anlaşılıyor. İyelerin görevi nedir? Oranın sahibidir. Oranın korunmasını ister. Yani suların korunması su iyelerinin, yani deniz kızlarının görevidir. Ne zaman ki birisi denize saygısızlık eder, ne zaman ki birisi denizi kirletir, tükürür vesaire, oraya bir saygısızlık eder, o zaman vay haline. Çünkü o zaman iye mekanını korumak adına onu cezalandırabilir. Hatta bunun ben size çok daha günümüzde anlaşılan halini söyleyeyim. Su iyesinden çıkarak orman iyesine biraz gideyim.
Şimdi Türk kültüründe şöyle bir şey konuşulur. Aman sakın gece karanlıkta gidip de bir ağacın dibine çişini yapma.
Evet.
Eğer yapman gerekiyorsa bir takım sözler söyle çünkü orada üç harfler vardır. O üç harfler işte zamanla dinin etkisiyle değişmiş olan ve yine Arap kültürünün etkisiyle değişmiş olan başka bir hale geldi. Onlara şimdi cin deniliyor. Onlar iyi aslında. Ormanın iyeleri, ormanın iyesini pisletme orada. Rahatsız etme. Çünkü ormanın iyesi kızacak ormanımı kirlettin diye. Sana vuracak olan, cezalandıracak olan ormanın iyesi. Biz aslında o kolektif bilinçaltımızdaki bilgiyi hala kullanıyoruz da farkında değiliz. Ya da gece evindeki pis kirli suyu sakın dışarı dökme. Yine kızar çünkü gibi. Dolayısıyla deniz kızı evet Türk mitolojisinde su iyesi olarak zaten karşımıza çıkıyor. Ben de olduğunu düşünüyorum. İyeler genel anlamda kendilerini daima açık etmezler, görünmezler, varlardır ama görmeyiz, belki hissedebiliriz. Sadece şekil değiştirme ihtimalleri olabilir. Örneğin ev iyesinin evde kendini yılan gibi gösterme ihtimali olabilir. Su iyesinin de sudan çıktığı vakit kendini belki insansı gösterme ihtimali olabileceği
Allah.
bize intikal etmiş bilgiler arasında. Yine de ben bu konudaki derin araştırmalarımı sürdürüyorum. Çünkü biraz önce söylediğim gibi bize gelen bilgiler 1700'lü yıllardan itibaren aslında Rudloff ve Verbitsky'nin tarafından derlenmiş olan Türk mitolojisi hikayeleri. Fakat bu insanların kim olduğu da benim için önemli. Kendileri Rus misyonerleri, dolayısıyla güvenirlikleri konusunda belki biraz daha şüpheci yaklaşılabilir. Çok kıymetli hocamız Yaşar Çoruhlu Beyefendi ile ben bir gün bu konuyu derinlemesine konuşmayı çok isterim. Yaşar Çoruhlu'nun aktarımlarını da çok dikkate alıyorum. Bahattin Ögel'i alıyorum. Daha bu konuda çokça kaynağımız var. Türk kaynaklarımız. Dolayısıyla bize şimdiye kadar intikal ettirilen bilgiler bu şekilde ama dediğim gibi ben konu üstünde çok derin çalışmaya da devam ediyorum.
Su yaşam kaynağımız ve Türkler için de çok önemli olmuş Zeynep. Suyu nereye koymuş Türkler hayatlarında?
Türkler suyu başlangıca koymuşlar. Aslında belki bu da Türk'ün bu dünyaya nereden geldiğini anlamak bakımından da önemli. Çünkü görünen o ki biz aslında bir su kenarından dünyaya doğru gelmişiz. Hint Okyanusu'nun altlarından bir yerlerden ilk varlığımızın görüldüğü, oradan Sibirya'ya doğru geçtiğimiz ifade ediliyor. O bakımdan biraz daha bizim başlangıç noktamıza gittiğimizde aslında ilk bu dünyada var olan Türkler çevrelerine baktıklarında anlamlandıramadıkları büyük okyanusu görüyorlar. O büyük okyanusu görmekle beraber de ne yapıyorlar? O zaman diyorlar bu suyun bir manası olmalı. Bakıyorlar bakıyorlar çok büyük anlamlandırılamaz bir su var. Ve yine dikkat edersen aslında Türk'ün o Göçen yapısı içerisinde su kenarlarında bulunmak gibi de çok büyük arzuları var. Obalarını genelde suların geçtiği yerlerde kuruyorlar. Doğayı anlamlandırmaya çalışıyorlar. Doğadan bir inanç oluşturmaya çalışıyorlar. Bütün bu manada da su Türk'ün dünyasında nerede dersen hep kutsal, hep hayat veren. Şöyle de düşünebiliriz. Aslında doğayı çok iyi incelemişler. Biraz da istersen bu manada ya da taşına doğru da ilerleyelim. Çünkü ya da taş bir taş olmasına rağmen yine suyla çok ilişkili.
Lütfen.
Burada çok değişik anlatımlar var. Ben çokça insanın bildiği dini literatürden buna cevap vereceğim. O büyük tufan çekildiğinde ve Nuh gemisinden çıktığında oğullarına dünyanın çeşitli yerlerine dağılmalarını emreder. Bunlardan Yafes'e de Mezopotamya coğrafyasını işaret ettiğinde Yafes der ki o kuru topraklarda ben ne yapacağım? Ve babası bunun üzerine Hazreti Nuh bunu Allah'la istişare ettiğinde ona Cebrail vasıtasıyla ya da taşının geldiği söylenir. Şimdi burası benim gerçekten bu hikayede en çok ilgilendiğim yer, çok dikkatimi çeken. Cebrail Hazreti Nuh'a taşı verdiğinde taşın adını söyler ve bu adı taşın üstüne kazır. Yafes unutmamak için taşın üstüne ismi kazır. Sonra onu boynuna takar ve Mezopotamya'dan Anadolu'ya gelir. Burada iklimi şekillendirmek için, yağmur yağdırmak için, kar yağdırmak için ya da taşını kullanır. Bu da zaman içinde Türklerde şamanların kullandığı bir taş haline gelir. Yani Türkler aslında harp teknolojisini çok eskiden ya da taşı vasıtasıyla zaten yaparlardı ve hikayenin ilgi çekici yanı ki Mısır'da Isis, Osiris hikayesinde dahi buraya atıfta bulunur, isimdir. Taşın taşlığı değil. Çünkü taşın ne olduğu yeşim taşı mı diye çokça tartışılan bir konu. Hala %100 emin değiliz. Yeşim taşı olabilir. Buna rağmen taştan ziyade taşın adının söyleniyor olması, bizim ya da taşı zannettiğimiz o taşın adının söyleniyor olması iklim olaylarını o anda etkilemektedir. Hatta ya da taşı, evet bu taşın adı ya da çünkü yağmur damlasından geliyor diye de bu konuda rivayetler vardır. O yüzden konuşmamızın bir yerinde yine bahsetmiştik. Su kültünün içinde konuşmanın, sözün etkisi de paralel ilerliyor. Bu yüzden de zaten Türkiye'de Mustafa Kaya gibi uzmanlar aslında suyun kodlanabileceğini ifade ediyorlar. Yani suyu Türkler nereye koymuş? Suyu kutsal olan yerine koymuşlar, kut taşıyan yerine koymuşlar. Aynı zamanda programlanabilir, kolektif bilincin birbirimize bilgi taşıyan aracı haline getirmişler, buraya koymuşlar. Bugün belki de o bütün o uyanış konuşmalarında suya çok daha fazla önem verip çok daha fazla üzerine çalışmamız gerekiyor.
Eski Türklerde suyu kirletmenin cezasının ne olduğunu biliyor musun?
Nedir?
Ölüm. Birisi suyu kirletiyorsa onun cezası ölüm.
Evet.
Su kutsal çünkü. Evet.
Ya da taşından bahsederken önümüzdeki günlerde eğer olur da Türkiye'de kuraklık olursa ben yine bu programın izleyicilerinden çok önemli bir görev verip büyük bir ricada bulunacağım. Şimdi bu taşın yeşim taşı olduğu varsayılıyor. Bu benim elimdeki bir Çin kedisi. Ne olduğu önemli değil, sadece taş olarak düşünün. Bir yeşim taşı bulunuz. Çünkü parça bütünü etkiler Gestalt teorisine göre. Dolayısıyla eğer ya da taşının parçası gerçekten bir yeşim taşıysa, ki olma ihtimali de yüksek, çünkü bu olayların anlatıldığı zamanlarda Çinlilerin, yine Çinlilerle Türklerin aynı coğrafyada çok uzun zaman yan yana bulunduğunda düşünürsek, Çinliler yeşim taşına çok büyük kutsiyet atfetmişler. Kendi saraylarının içinde de çokça kullanmışlardır. Yapacağımız şey şu: eğer ülkemize kuraklık olursa herkes eline bir tane yeşim taşı alsın, onu sımsıkı tutsun ve desin ki Yaradan'ın izniyle yağmur yağmasını istiyorum. Yaradan'ın izniyle yağmur yağmasını istiyorum. Sonra evinde temiz bir suyun içine, su dolu bir kabın içine bu taşı koysun. Çünkü bize gelen rivayetlere göre ya da taşının kullanımında istenen şey söyleniyor. Yağmur yağdır, yağmur yağsın. Bunlar söyleniyor. Sonra bu taş parçası gidip bir suyun içine atılıyor. Eğer suyu bulamıyorsa bir kabın içine koyuyor. O zamanki kamlar. Yani kam nedir? Şamanik ayinleri yapan o zamanki kutsal ruhlar diyelim. Dolayısıyla şimdi her insan aslında kendi içindeki o kolektif bilinçaltından gelen ve epigenetiğin getirdiği bilgileri kullanarak bunu kullanabilir. Kuraklık olursa alıyoruz birer yeşim taşını elimize. Diyoruz ki Yaradan'ın izniyle yağmur yağsın ve bir temiz su dolu kabın içine bunu bırakıyoruz ta ki yağmur yağana kadar. Yağmur yağdıktan sonra çıkartabilirsiniz. Bu tip bilgileri aslında kullanıyor olmamız bizim çok eski atalarımızdan getirdiğimiz kadim bilgileri aktif etmemizi sağlar. Biz bunları aktif ettiğimiz zaman hiç fark etmeyiz ki bilgeliğin farklı yönleri de bizde aşikar olur. Rüyalarla olur, bilişli olur.
Akaşik kayıtlardan akar değil mi?
Kesinlikle akar, daha da fazla akar. Çünkü burada bir bakıma kendi çıkarının dışında insanlığın hayrına bir şey yapma gayreti de var. Yani o bütüne olan iyilik çabası var. Bu da karşılıksız kalmayacaktır. Evrende biliyorsun hiçbir şey karşılıksız kalmaz.
Bir denge var. O denge birbirini takip ediyor.
Evet.
Evet, eklemek istediğim bir şey var mı Zeynep'ciğim?
İlk sorumuzdan yola çıkarsak, demiştin ki bir aile danışmanı olarak bize söyler misin? Gelecekte ya da ne kadar yakın bir gelecekte robot bebekler ailemizin birer parçası olabilir mi? Olamaz. Ancak elektrik süpürgesi kadar olabilirler. Yani bir elektrik süpürgesi ne işlev sağlıyorsa o da o kadar olabilir. Neden? Çünkü bütün sembolizme baktığımızda biz bunu Türk mitolojisini açıklamaya çalıştık. Nereden koyarsa koysun dinleyicilerimiz, tüm sembolizmde insan olabilmek için sadece hareket edebilen değil, başka türlü özelliklere sahip olmak gerektiği ve bunların da yapay olarak dışarıdan verilemeyeceği ifade ediliyor.
Harikasın. İstersen robotlara geri dönelim. Şimdi insanlık bir yere doğru gidiyor. Teknoloji aldı başını. İnsanlığın önüne geçti. İnsanlığı bir yere doğru sürüklüyor. Gerçekten hani robotlarla belki aile olacağız mı olmayacağız mı bilmiyoruz ama bir süre sonra robotlara işlerimizi kaptıracağız. Birçok insan işsiz kalabilir ve robotların yönettiği bir dünyaya doğru mu gidiyoruz diye sorayım sana.
Gideriz ancak bu sefer de kutsal metinlerdeki bilgiler belki bizim içimizi rahatlatabilir. Kutsal metinler bize şunu ifade eder, der ki insan evet yaratılmıştır. Kendinden daha büyük bir iradeyle yaratılmıştır. Ancak yaratıldıktan sonra da hür iradesine serbest bırakılmıştır. Dolayısıyla robot evet yaratılmıştır. Hür iradesine serbest bırakılıyor mu yaratan tarafından? Bırakılırsa ayrı bir dünyadan konuşalım. Bırakılmazsa ayrı bir dünyadan ki
Tamam, öyle sorayım. Bir gün günü geldiğinde çok zor durumda kaldığımızda fişini çekebilecek miyiz?
<laughs> zorbalık mı? Belki de ana soru şu olmalı. Fişini çekmeye zorlanacağın bir şeyi neden yaratıyorsun? Kimsin? Belki de insanoğlunun haddini bilmesi gereken bir noktadır robot yaratıp yaratmamak. Çünkü bugün şeytan dediğimiz, şeytan olarak addedilen o negatif yapıda Yaradan tarafından yaratılmış ancak fişi çekilmeyen bir yapıdır. Yaradan şeytanın fişini çekiyor mu? Bitti mi kötülük? O onunla baş edebiliyor. Sen kimsin de robotu yaratıyorsun da sonra fişini çekiyorsun? Kendine güvenemiyorsan, onu yönetebileceğine güvenemiyorsan yaratma o zaman.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir yayındı. Yine seninle çok güzel bir sohbete imza attık birlikte. Sağ ol, var ol. İzleyenlerimize de teşekkür ederiz. Bize kıymet verdiler, bizi izlediler. Sizler de sağ olun, var olun, hoşça kalın.
Ezber Bozan Akademi izlediğiniz programı sundu.